Merhaba arkadaşlar.
Aa, bu ne böyle? Bu bataklık ne?
Arkadaşlar biz böyle garip sesler duyduk. Siz de duyuyorsunuz değil mi?
Bakın. Bak, bak bu dinozor var, bu dinozor var, bu dinozor var.
Burada dinozorlar varmış. Geldik şaşırdık. Burada...
Ama ama bir fal, bir fal da var.
Aa o ne? Aa bir tane de ayı var orada ters yatmış.
Aa!
Ay arkadaşlar bunlar şimdi bizden kurtarılmayı bekliyor.
Ben, benim aklımda bir fikir var.
Bakar mısınız? Nasıl gömülmüş çamura.
Ağzını, ağzını açmaz. Yemek istiyor, benim bir fikrim var dedi.
Evet ağzını açmış yemek istiyor. Şimdi bunları kurtarmamız lazım ama.
Vinç, vinç, tutucu, hemen gelin buraya.
Aa evet arkadaşlar vinç ve tutucuya da Onur Miraç çok mantıklı. Haklısın anneciğim. Aa işte geliyorlar Onur Miraç.
Nasıl, nasıl düşünmedin onu?
Ben düşünemedim anneciğim. Hop gel bakalım sen de.
Gel gel.
Hop.
Anne,
İşte bakın vinç de geldi. Aa bu vinç nasıl çalışıyor ki ya? Ben sen bunu, aa bakın dönüyor. O zaman böyle kurtarabiliriz. O zaman şöyle yapalım.
ver bakayım onu ben. Ver bakayım ayarlayayım.
Tamam Onur Miraç sen kurtar anneciğim. Sen ayarla. Onur Miraç ayarlasın arkadaşlar.
Bakın.
Ha. Ne oluyor oradan anneciğim? Aa bakar ama anneciğim önce ipini uzatman lazım. İpin mesafesi kalmadı vincim bak. Çok gerildi. İpi nereden çıkıyordu?
Çevir şurasını.
Aa bakın. Aa işte oluyor.
Bak, bak, bataklığa doğru geleyim, geleyim, geleyim.
Ucundan ip sarkıyor. Gel bakalım bataklığa doğru. Arkadaşlar bunları kurtaracağız. Az kaldı. Merak etmeyin sizi dinozorlar. Bakın Onur Miraç. Ah işte anneciğim şimdi onu yakalayabiliriz öyle ayağından. Gel bakalım tatlı dinozor seni.
Gömülmüş.
Gömülmüş ayakları. O zaman kuyruğunu mu yakalayalım? İşte o. Ama neden çekmedin ki? Hadi onu öyle kurtardın. Tamam yakaladın. Diğerlerini ipinden çekerek yapalım. Çünkü o çok tehlikeli. Elini de ısırabilir. Ah çok aç kalmış bunlar. Dur anneciğim ben kuyruğundan buraya kadar artık bataklıktan kurtardın. Kuyruğundan kurtarabilirim seni. Hii, gel bakalım buraya. Ay bakar mısınız?
Ama, ama, ama bu en fena, en fenası.
Gel bakalım dinozor. Aa öyle mi? Dur bakalım anneciğim. Şimdi bakın ben bu vinci ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın. Dur anneciğim bir bırak. Buradan da böyle. Aa evet böyle kalkıyor. O zaman şunu kaldırabiliriz. Onur Miraç hadi şu siyahı da kurtaralım anneciğim. Dur bakalım ben kaldırayım bunu buradan.
Evet, aşağı öyle iniyor.
Aa bakın buradan çeviriyoruz ama kurtaramayacağız galiba.
Anne.
Ay bu siyah dinozoru kurtaramıyoruz arkadaşlar. Ah Onur Miraç kurtardık. Ah düştü ama bunun içinden kurtardık. O bizim için yeterliydi.
Ama onu, o, ona nasıl dokundun, en fenasıydı o.
Gel bakalım sen de. Ay ama anneciğim şu an zaten bacakları burada bize teşekkür ediyor. Çok sıkışmış acımız. Birazını da tutucuyla mı alsak bak bunu? Gel bakalım seni gidi.
Evet. Ben bu Ayıyı aldım önce.
Hop. Aa, hop. İşte bak anneciğim bunu da kurtardık. Gel bakalım sana zarar vermeden.
Aa, aa, hangi ayı bu?
Aa, bu koca ayıymış. Koca ayı senin ne işin var burada? Aa, Onur Miraç ne güzel kurtardın onu anneciğim.
Bilmiyorum. Ben, ben bunu, ben bunu bir ben koca ayı diyecekler.
Aferin sana. Şöyle yapalım da. Aa, beni bırakın.
Ben bir havuz sandım, bunu hemen atladım, sonra da sıkıştım.
Aa, havuz dalmış. Bak böyle de havaya çıktı. Hadi gel bakalım seni biraz indirelim şimdi. Hop.
Ay!
<laughs> Hop. Buradan da çevirelim mi anneciğim?
Bataklığa geri mi koyacağız?
Bataklığa kurtardık. Şimdi neyi kurtaralım anneciğim?
Koca, koca ayı ısınmaz ki.
Isırmaz. Hadi bir tanesini de. Aa, bu boynuzluyu kurtaralım mı mavi olanı? Buna tak. Anneciğim hadi maviyi de kurtaralım ama çok dikkatli olmasın Onur Miraç.
Ama
Bu boynuzlu bir dinozor. Ay, çocuklar boynuzlu dinozoru kurtarıyoruz.
o, onun,
Bakın nasıl korkmuşlar, nasıl bağırıyorlar.
o benim en sevdiğim diyorum.
Ah, Onur Miraç çok zorlanıyorsun galiba. Çok ağır mavi dinozor. Çocuklar Onur Miraç zorlanıyor.
Ah.
Ah, kaçırdın anneciğim. Dikkatli kaldırmalısın. Şuradan da mı kaldırsak?
Bak en yükseğe kaldırayım.
Ay.
Kaldırınca ne olacak?
Aa, Onur Miraç. Evet anneciğim. Ama bak düşmemesi, zarar görmemesi lazım. Heh, kurtardın. Kaldır anneciğim, kaldır, kaldır, kaldır.
Sen e, e,
Şimdi bunu böyle buradan çıkarıp hop, şimdi indir bakalım buraya yavaşça. İndir bakalım vinci. Hop. Hop. İşte indin. Aferin sana. Gel bakalım seni de kurtaralım.
bu bak arkadaşlar bak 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 arka, arkadaşlar bakın bakın şoför kim?
Ay Onur Miraç boynuzlu bu. Çok korkuyorum bana zarar verecek diye. Ay bir dakika. Ay işte maviyi de indirdik. Bakın o da bu. Kim şoför? Aa dur bakalım. Koca ayı sen ne yapıyorsun? Ben hep daha önce vinç kullanmıştım. Aa vinç kullanmayı biliyormuş o. Ondan. Anneciğim hadi gel bunları da kurtaralım. Gel bakalım bunları da tutucuyla kurtaralım. İki tane kaldı. Buna tutucu gelebilir.
Ben şey
Hop.
dur bakayım.
İşte bakın yakaladı.
Arkadaşlar bu bu kum değil. Bu insan çalışması kumu değil. Kinetik kum. Dur bakayım.
Aa, hop.
Dur bakayım. Sen sen canlı mısın ya?
Seni de bıraktık anneciğim. Ha.
Sen sen canlı mısın ya?
Şşt, ay Onur Miraç en tehlikeli olan kaldı. En tehlikeli olanı nasıl kurtaracağız? Ağzını da açmış.
Anne. Ay dikenlerime battı.
Anneciğim dikenleri de Onur Miraç'ın eline baktı. Benim bir fikrim var anneciğim. Şunu şimdi böyle döndürelim. Hop.
Tıs tıs tıs.
Döndür anneciğim. Onu e kuyruğundan yakalayalım bence. Ne dersin? Kuyruğunda dikenleri as. Bakın Onur Miraç onu ne yapıyor? Yine indiriyor.
Aa, bunu bunu turuncu bataklığa indireceğim.
Buradan da indirelim bakalım. Dur anneciğim buradan indirelim.
Buraya.
Buradan tamam. Şimdi bence ah, kuyruğuna kadar indi arkadaşlar. Şimdi yakalayabiliriz.
Bakın ben nasıl sıkıştırdım buraya.
Onur Miraç. Evet kuyruğundan yakaladın. Kaldır anneciğim, zarar görmesin. Ah şimdi çevirelim bunu. Diğerlerinin yanına indirelim.
Tik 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 tik
Hop tamam. Ah, diğerlerini devirdin anneciğim. İndir onu şimdi aşağı doğru.
Ama onlar da devrilmiş, ben de devirdim.
Evet anneciğim, çünkü bence çok yorgunlar, uyumak istiyorlar. Hadi bakalım indir şimdi onu aşağı doğru.
Dit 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 dit.
İpinden ipiyle hop. Bakın Onur Miraç kolu çevirdi ve indirdi. Evet, aferin.
Dur bakalım, bu kinetik kummuş.
Evet, bu kinetik kummuş. Oradakiler de bataklıkmış. İşte bakın arkadaşlar, yaşasın. Bütün dinozorları kurtardık. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben bunu çıkardım anne.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.